MOSFET ölçümü ile devam ediyoruz. İki adet MOSFET'imiz var. Birisi I R F P iki yüz elli N, diğeri I R F doksan beş otuz, N P N ve P N P MOSFET'lerimiz. Ölçüm yaparken genellikle bacakları MOSFET'lerimizin gate, drain, source şeklinde oluyor. Drain ve source uçlarının bir yönünde diyot, diğer yönün açık devre olması gerekiyor. Yani şöyle, MOSFET'imizin içerisinde, iç yapısında bir e, diyot olduğu için bir yönde diyot değeri göreceğiz. Bakın bunda da drain ve source arasında bir yönde diyot değeri görüyoruz. Daha önceki detaylı MOSFET ölçümü videosunda da yukarıdaki linkten de izleyebilirsiniz. Ee, anlattığım şekilde diyot değeri gördüğümüzde, bakın tekrar gösteriyorum. N P N mi P N P olduğuna diyodumuzun yönünden karar veriyorduk arkadaşlar. Bakın kırmızı probum source'tayken bu N P N. Buna baktığımız zaman arkadaşlar şurada, e, P N P'de, e, kırmızı probumuz drain'de oluyordu. N P N mi P N P olmasına bu şekilde karar veriyorduk. Peki diyotumuzun sağlamlığını nasıl anlıyoruz? O da şöyle arkadaşlar. Gate ucumuzda drain ve source uçları arasında baktığımız zaman açık devre görmemiz gerekiyor. Gate ucunu, probumuzu ters çeviriyorum. Bakın tekrar drain ve source arasına bakıyorum. Açık devre. Gate ucunu kırmızı probumla, pozitif yük olduğu için kırmızı probumda şöyle e, siyah probumda source'tayken dokundurup tetiklediğim zaman artık drain ve source arasına baktığım zaman bu e, source ve drain arasının iletime geçtiğini görüyoruz. Bakın her iki yönde de artık problarımı ters çevirsem bile e, buranın bir kapalı devre haline geldiğini, e, iletim durumuna geçtiğini, açık ve kapalı derken karışıyor arkadaşlar. İletim durumuna geçtiğini görebiliriz. Tekrar e, kesime götürmek için arkadaşlar bu sefer e, kırmızı probum Drain ya da source'da fark etmez bu durumda. Gate'imize siyah probumuzu dokunduruyoruz. Bakın artık drain ve source arasında sadece e, sadece diyotun değerini görüyoruz. Bakın kesime gitti. Aynı şekilde burada da gate, source ve gate drain arasına baktığımız zaman herhangi bir şey görmüyoruz. Drain ve source arasında da bir şey görmüyoruz. Sadece diyotu görüyoruz. Sağlam diyot da bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi e, eksi ucumuzda bu bir P N P olduğu için tabi bunları deneyerek yapmak gerekiyor arkadaşlar. N P N mi P N P mi bu şekilde buluyorsunuz önce. Eksi probumla gate'i tetiklediğim zaman bakın hemen iletime geçti. Tabi yetersiz kalıyor bunun şeyi, bu P N P'lerde böyledir arkadaşlar. Bakın tekrar tetikliyorum. Bir anlık iletime geçtiğini görüyorsunuz. Bunu tekrar kesime getirmek için de e, buradayken şu gate'ine e, kırmızı probumuza dokunup tetikleme, e, şeyi MOSFET'imizi boşaltıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar MOSFET'in sağlamlık kontrolü de bu şekilde. MOSFET'imizi test ediyoruz. N P N mi P N P mi? Bu şekilde e, gate'inden verdiğimiz tetikleme ile e, açma ve kapamayı yapıyorsa MOSFET'imizin sağlam olduğunu anlayabiliriz. Devreye bağlıyken MOSFET'ler e, şaşırtabiliyor arkadaşlar. E, MOSFET e, kontrolü de bu şekilde. Şimdi e, triac'a geçelim arkadaşlar. Şöyle elimizde B T yüz otuz altı triac'ımız var. Şimdi arkadaşlar triac'ımızı da yine diyot modunda kontrol ediyoruz. Triac'ın bacakları şurada. Triac'ın içerisinde iki yönlü diyot var arkadaşlar. Triac alternatif akımda çalıştığı için her iki yönde diyot var. İki yönden de geçirebiliyor. Birinci bacağımız T bir, ikinci bacağımız T iki ve son bacağımız gate. Triac'ın sağlam olduğunu anlamak için arkadaşlar T bir ve gate arasında diyot değeri görmemiz gerekiyor. Yani birinci ve üçüncü bacaklar arasında her iki yönde de diyot değeri görmemiz gerekiyor. Diğer e, bacakların, diğer opsiyonlarda açık devre görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın başlıyorum. Kırmızı probum. Ortadaki T iki bacağında bir şey görmüyorum. Doğru.
Gate bacağında bir diyot değeri gördüm. Probumu ters çeviriyorum. Yine T bir ve gate bacakları arasında diyot değeri görüyorum. Bakın diğer opsiyonlara bakıyorum. Diğer opsiyonlarda, diğer probe şekillerinde de açık devre görüyorum. Triağımızın sağlam olduğunda arkadaşlar bu şekilde anlıyoruz. Tekrar söylüyorum. Sağlam bir triakta T bir ve gate arasında e, her iki yönde de diyot değeri okumamız gerekiyor arkadaşlar. T iki bacağının da diğer bacaklarla açık devre olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bobinlerin ölçümünden ve kontrolünden bahsetmek istiyorum. Bobinler arkadaşlar böyle bir troid üzerinde sarılı olabiliyor. Bu da bir bobin arkadaşlar. Ya da böyle e, T H T devrelerde kullanabileceğiniz e, böyle direnç benzeri bobinler olabiliyor arkadaşlar. Bunların tabi Henry e, yani mikro Henry cinsinden değerleri var. Bu da bir bobin arkadaşlar. Bu S M D bir, bir bobin. Şimdi bobinleri ölçmek için arkadaşlar, e, daha doğrusu endüktanslarını ölçmek için böyle bir komponent tester cihazı kullanabilirsiniz. Ya da ölçü aletlerinin bazılarında e, endüktans ölçebilen, e, ölçebilme özelliği var. Ben şimdi en basitinden bir bobinin en azından e, sonuçta bir kablo arkadaşlar, bu bir iletken. Bunun bir direnci var. Yani sağlamlık kontrolü, e, kopuk olmadığını, içindeki sargının kopmadığını anlayabileceğiniz bir yöntem olarak göstermek istiyorum. E, bobini arkadaşlar direnç gibi düşünüp direncini ölçebilirsiniz. Yani eğer elinizde e, ölçebilecek, kapasitesini ölçebilecek bir e, cihazınız yoksa bunun için direnç kademesini alıyorum. Range'imi de düşürüyorum. Bakın şu S M D bobini ölçüyorum.
Bakın çok ufak bir direnci var. sıfır nokta otuz altı ohm gibi. Ha, ne anlıyorum buradan? Bu sargı, buradaki içerisindeki incecik sargılar sonuçta devre e, kopmamış, birbirini tamamlıyor. E, sağlam olduğunu düşünüyorum bunun arkadaşlar bu şekilde. Bakın burada da var bobin. Bunda iki tane sargı var arkadaşlar. Dört bacak var. Her iki tarafına da e, sargıları ölçebilirsiniz. Bakın bu tarafı ölçtüm. sıfır nokta on üç e, ohm gösteriyor. Diğer tarafı da ölçeyim. Diğer taraftaki sargıda sıfır nokta yine on üç ohm gibi bir değer gösteriyor. Bu şekilde arkadaşlar direncini ölçerek de en azından kopmadığını, içerisinde açık devre olmadığını anlayabilirsiniz. Bakın bu da elli dört ohm gösteriyor arkadaşlar. Bakın T H T bir bobin. Evet arkadaşlar, bobin ölçümü de bu şekilde. Ee, komponent ölçümümüz devam edecek arkadaşlar.
Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.